Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars konsept videolarını izleyeceğiz. Geçenki videoya on üç like gelmiş ve bugün arkadaşlar ikincisini çekeceğiz. Snoopy'den izleyeceğiz bu arada. O şurada bedava Brawl Pass yazıyor ha. Fark etmedim değil. Fark etmedim değil. Bedava Brawl Pass. O kadar İngilizce kötü ki anladım tek şey bedava Brawl Pass. Yeni kutu. Bu neymiş ya? Bundan da mı karakter çıkıyor? Kupa yolu, kupa yolu karakterini koymuş. Bu ne? Altta win rate. Anlamadım ben bunu. Aa, fark ettiniz mi? Kulübün ismi yok. Takını kurdum. Oo! Arkadaşlar şimdi oyunun içinde örümcek klası olacak. Sanırım ona yaklaşan da e, yavaşlayacak, aynı Minecraft'taki gibi. Bu arada yakında Minecraft kanalı açacağım. Burada ne oluyor? Ay, ilk sezon activate. Eski sezonları şey yapabiliyoruz. Brawl Pass'ini alabiliyoruz. Vay be. Vallahi bak bu gelebilir. Ben eminim. Bunun bunun geleceğine eminim. Gelebilir arkadaşlar bu. Bak görüyor musunuz? Şimdi e, Brawl Stars'a gidiyorsunuz. Shop'a gidiyorsunuz yani şeye, dükkana. Bir de bakıyorsunuz ki Gold Shop, yani altın dükkanı, gümüş ve altın kostümler var. Olur, ben de gümüş şeli almak için altın biriktiriyorum. Yerine geçecek. Hadi. Bu ne? Sanırım arkadaşımızın e, takım arkadaşımızın e, resmini gönder, e, resmini şey yaparak nerede olduğunu gösteriyor. Bak bu mantıklı. Bunun gelmesi gerek. Şurada yüz altmış dokuz taş yerini on beş bin yıldız puanına e, alacağını gösteriyor. Bu gel, e, gelebilir mi? Gelebilir yani. Çok emin değilim. Ne? Sandfred. Sanırım arkadaşlar e, maç tekrarından arkadaş ekleyebilelim demek istiyor. on beş bin like istiyor bu. Hadi bize de on beş like gelir mi? Bize de on beş like gelir mi? Video bitti. Hadi o zaman biz de videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın. Çok az dakikalık oldu ama yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.